Ta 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 ta. Benim kızımın artık dişi çıktı. Değil mi anneciğim? Acaba diş perisi geldi mi? Arkadaşlar biz diş perisi, diş kolyemiz vardı bizim. Dişi içine koyduk. Pofuduklarını yiyeyim mi senin? He? Pofuduklarımızı yiyelim mi? Dur bekle bakalım. Ve şimdi bu yastığın altına diş perisi dur. Aa, bir şeyler görüyorum diş peri. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Bana Nescafe bile koymuş. Masal para da var orada. Bu benim. Bu ben. Oo. Kaldır belki bir şeyler var dişi oluşana kadar. Şaka yapıyorsun. Ben de istiyorum, bana da vereceksin. Süt bile koymuş sana. Cüzdanın içindeki paraları oraya koymuş. Bak süt bile koymuş. Ve ta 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 ta.
Seni anam benim için doğurmuş can.
Hamurunu benim için yoğurmuş.